Bugün konumuz doğum oranları. İnsanlara kaç çocukları olduğunu yoksa da neden tercih etmediklerini soracağız. Kaç kardeşsiniz?
2.
Daha fazla kardeşin olsun ister miydin?
Hayır, gerek yok.
Bir tane. İstiyorum ama hayat şartları malum. Yani düşünüyoruz, bilmiyorum nasıl olacak açıkçası.
2.
Peki tek çocuk olmak ister miydin ya da daha fazla kardeşin olsun ister miydin?
Bir büyük abim olması isterim.
Hamileyim.
Peki kaç çocuk düşünüyorsunuz?
Yani 3.
4-5'e kadar yolu var ya, sıkıntı yok.
Çocuğunuz var mı?
Var.
Kaç tane?
Yani bu hayat şartlarında kim çocuk yapabilir?
Var, 4 tane.
2. Daha fazla istemezdim. 2 bile fazla yani. Zorlukları çok fazla. Ekonomik yönden de zaten 2'den fazlası mümkün değil. Büyütmek, yetiştirmek, eğitimlerini sağlamak kolay değil.
2.
Peki daha fazla kardeşin olmasını ister miydin?
Bir tane daha alabilirdi.
Kaç kardeşsin?
4. Bilmiyorum ya, çok işte 4 yeter bence.
Kaç çocuğunuz var?
Daha bekar.
Peki kaç tane çocuk istiyorsunuz?
4 tane. Yani bence iki kızlar iki çocuk yani. Ne zaman iki erkek yani arkadaş oluyor yani. İki kızlar arkadaş oluyor inşallah böyle. Bence yani daha güzel.
Var. 3 tane. Türkiye şartlarında maddi olarak bayağı zorlanıyoruz yani. Fazla çocuğum yani bu zamanki durum olacağını bilseydim 3 tane çocuk yapmazdım.
Evli misiniz?
Hayır canım, evli değilim.
İki çocuk yapmayı düşünüyor musunuz?
Yok, düşünmüyorum.
3. 3 tane.
Peki 3 çocuğun zorlukları neler?
Peş peşe oldukları için biraz o zorluğu oldu. Çocuk sayısıyla alakası yok zorluğun. Bence çocuk kendisi zaten sorumluluk gerektirdiği için ömür boyu onun kaygısıyla yaşıyorsunuz, endişesiyle yaşıyorsunuz. O yüzden çocuk sayısıyla ilgili değil yani. Çocuk sahibi olmayla ilgili.
Merhaba, kaç kardeşsin?
3 kardeşim.
Peki sen kaç çocuğun olmasını istiyorsun?
Galiba ben de ya maddi duruma bağlı. Maddi durumum iyiyse çok çocuk isterim. Maddi durumum çok iyi değilse de 2 çocuk bence.
3 tane. Valla zorlukları da var. Bir şekilde çocuk yetiştirmek kolay değil tabii ki o zamanda. Ama güzel yanları da var tabii. Çocuğu olması insanın güzel bir şey.
Kaç çocuğunuz var?
2. Aa, çok zor. Biz bundan 20-30 sene öncesinden olduğu için bir şekilde onları büyüttük çok şükür. Belli bir çocukları büyüttük. Biri öğretmen oldu, biri yurt dışına gitti. Ama şimdilik şu şartlarda hiç düşünemiyorum yani. Ben şimdi ufak çocukları görüyorum. Onlar istekleri falan bitmiyor. Onların isteklerini karşılamak mümkün değil ya. İnsan şarteller artıyor.
2.
İki çocuğun zorlukları neler?
Ama sürekli kavgaları diyebilirim ikisinin. <laughs> Onun dışında bir zorluğu yok.